Evi terk etti. İnanabiliyor musun? Resmen evi terk etti.
E kız boşanalım deyip duruyordun Allah Allah. Sen de bir tuhafsın ha.
O eski meseleydi. Biz o konuları çoktan aştık.
E ne oldu o zaman?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne olduysa oldu ama beni boşayamaz. Seray Söyler'i boşayamaz.
Kızım bak ben aynı anda dört çeşit yemeği bir anda yapabiliyorum. Beni bile boşuyorlar ya. Sen daha yumurta kıramıyorsun. Seni niye boşamayacaklarmış?
Saçmalama Dilek.
Kız bana bak. Başka biri olmasın.
Vallahi onun gözlerini oyarım. Ne demek başka biri olacak? Olamaz öyle bir şey. Aldatamaz beni.
Kız Seray. Bak ölümü gör doğruyu söyle. Sen mi bir haltlar karıştırdın?
Sen neler saçmalıyorsun Allah aşkına Dilek? Ben öyle bir insan mıyım? Aşk olsun bak giderim ha.
E ne oldu o zaman ya? Sen de Allah Allah bir şey olmuş.
Bilmiyorum, yok bir şey. Ama Seray Söyler'i boşayamaz.
Ya Seray Söyler'i boşayamaz, Seray Söyler'i boşayamaz. Gel şu soğanları doğra sen.
Soğanları ben. Delirmiş olman lazım.
Soğan doğrayamıyorsun, Seray Söyler'i boşayamazsan. Adam ne yapsın seni? Bir salata mı yapıyorsun adam?
Of, Cihan mahvoldu ya.
Öyle oldu biraz, evet. Kötü oldu.
Bir de yani neticede sanatçı tayfası biraz daha...
Ya ne olur Allah aşkına Murat söylemeyin şöyle ya. Sonra sonuna kadar kullanıyor. Ne yani o? O sanatçı, o hassas biz neyiz? Ben insan değil miyim? Ben de üzüldüm, canım acıdı.
Tabii. Ya tabii neticede hepimiz insanız yani.
Tam da böyle içimde bir can taşıdığımın yeni yeni farkına varmıştım biliyor musun? Yeni, daha çok yeni.
Biliyorum. Bayağı halin tavrın değişmişti. Bana bile daha az bağırır olmuştun. Bir anaç tavır gelmişti sana.
Dalga geçme.
Vallahi dalga geçmiyorum.
Annemin gidişinden sonra ilk defa, hayatımda ilk defa mutluluğa bu kadar yaklaştığımı hissetmiştim.
Ne denir ki Esra yani? Kolay değil.
Ne demek lazım biliyor musun? Bağlanmayacaksın öyle hiçbir şeye körü körüne. Gidiyor çünkü yani, kayıyor gidiyor elinden. Seneler önce annem gitti. Bugün bebeğim gitti.
Annenin ne oldu Esra?
Bir gün sır oldu gitti.
Öldüm kaldım onu da bilmiyorum. Bir tane mezar gösterdiler bana. İçinde annem var dediler. Ama yok biliyorum onun içinde değildi yani. Başına ne geldiğini bilsem. İnan şu an daha kolay olurdu. Ama alışıyor insan. Ona da alışıyor. Oh neyse ben bir kızlara bakayım. Gelirim.
Ben de kalkayım artık Esra.
E kal bu yemek yer öyle giderdi.
Yok şubeye hiç uğramadım, en azından bir görüneyim.
Tamam.
Bu arada ya harika arkadaşlarım var gerçekten. Hepsi birbirinden, birbirinden iyiler. Ama gene de başka biriyle de dertleşmek istersen ben hep buradayım, tamam mı?
Biliyorum. Sağ ol. İyi ki geldin. Ayağına sağlık.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.